Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi üç günlerden e, Salı. Herkese iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, yine ilk konumuz Schengen. Bugün Avrupa Birliği dönem başkanı olan e, İsveç'in Başbakanı Ulf Kristersson e, konuştu. Kristersson, Romanya ve Bulgaristan'ın hayal kırıklıklarını anlıyoruz, haklılar dedi. Başkanlığımız döneminde Schengen bölgesinin genişletilmesini konseyde gündeme getirmek istediğimizi söylemekten çekinmiyorum ifadelerini kullandı. Ulf Kristersson nerede konuştu? Strasbourg'da bugünkü Avrupa Parlamentosu e, Genel Kurulu'nda konuşarak Romanya ve Bulgar İsveç'in Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesine katılımını desteklediğini, bu konuyu konsey gündemine almaya istekli olduğunu söyledi. Dönem başkanlığını yürüttüğü sürece önümüzdeki aylarda Avrupa Birliği'nin Kristersson kısa bir süre önce Schengen bölgesinin genişletilmesini Avrupa Birliği Konseyi'nde gündeme getireceğini söyledi. Bu arada tabii Romanya milletvekillerinin de şeye bu A B dönem başkanı İsveç'in Başbakanı Ulf Kristersson'a birkaç talebi oldu. Bunlardan birisi Avrupa Parlamentosu Milletvekili Siegfried Mureşan, Romanya'nın ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesine girişinin gündeme alınmasını istedi. Eugen Tomac, daha önceki programlarımızda ismi sık geçen bir yine Avrupa Birliği parlamenteri vardı. Onun şeyi talebi vardı İsveç'te. Böylece İsveç, Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girişiyle ilgili görüşmenin gündeme alınması için yeşil ışık yakmış oldu. Tabii bu arada başka ilginç şeyler de oluyor. Mesela Ovidius Rahetti diye birisi kimmiş? Avrupa Atlantik Direnç Merkezi Başkanıymış. Avrupa Atlantik Direnç Merkezi Başkanıymış. Bence bu şeyi boşa koymuş. Yani Atlantik Direnç Merkezi Başkanı dese daha iyi. Çünkü Atlantik anlaşıldı ki Avrupa'nın köküne ayran suyu dökmeye kararlı. Bu arkadaş da Avusturya ile Türkiye'yi aynı kefeye koyarak Türkiye'yi şeytanlaştırmaya çalışıyor. Neymiş? Avusturya nasıl Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girişine, girişine karşıysa Türkiye'de Nor şeyin İsveç ve Finlandiya'nın e, <clears throat> <coughs> Baran Bey e, girer öyle ümit ediyorum. Bulgaristan ve Romanya, Bulgaristan Haziran'a kadar girer zaten, onu Bulgar yetkililer de söylüyor da Romanya'da bu yıl içinde girer. Romanya'nın hedefi de öyle ama ikisi bir mi olur ayrı ayrı mı olur onu bilmiyorum. Mehmet Şen Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çok e, e, biz de kendisine e, iyi akşamlar e, diliyoruz. Bizler sizin ilginiz ve desteğiniz sayesinde bu programı inşallah e, genişleteceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi bu konuyla ilgili hiçbir şeyi atlamamaya çalışıyoruz. Yani bir defa Avusturya'nın Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e girişine karşı çıkışı ile İsveç ve Finlandiya, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine girişine karşı çıkışı bambaşka bir şey. Roma, <clears throat> Bulgaristan ve Romanya'da her gün Avusturya askerlerini şehit eden birileri mi var? Her gün Avusturya sınırından saldıran birileri mi var Bulgaristan'la Romanya'dan ki kalkıyor terör tehdidi altındaki Türkiye'nin teröristlerini besleyen bir ülkenin ye karşı çıkmaya sıyla eş tutuyor. Bu doğrusu böyle değişik merkezler var işte. Bu da Avrupa Atlantik Direnç Merkezi başla, Başkanı. Şimdi göreceğiz. Biraz sonraki konuda göreceğiz. Atlantikçiler Avrupa'yı ne kadar düşünüyorlar. Evet efendim, Schengen'le ilgili bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Ama bugün bir başka ilginç konumuz var. Tabii Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği'ni rahat bırakmıyor. Satranç oynuyor. Avrupa Birliği'nde de e, iki hamle önünü görecek kimse yok. Ama Amerika on hamle ötesini e, görerek satranç oynuyor. Ve e, yine bir Amerika e, gazetesinden, yine Politico'dan bir başlık. Made in Europe'un European, Avrupa, yani Made in Avrupa'nın sonu mu geliyor? Yani aldığımız ürünlerin üzerindeki Made in Avrupa lafını bundan sonra göremeyecek miyiz? Görememe ihtimali var. Şimdi bu haberi sizlere aktarmaya çalışacağız. Cam üreticilerinden kağıt üreticilerine Avrupa endüstrileri hayatta kalma mücadelesi veriyor diyor. Veriyor. Ya başaramazsa? Amerikan gazetesi Politico böyle soruyor. Ya başaramazsa? Tabii Amerikan e, haberciliği onların imkanları geniş olduğu için bu haberi altı e, muhabirin imzasını taşıyor. Daha doğrusu haberi iki kişi yazmış ama öbür taraftan da e, üç kişi de bu haberin yazılmasına katkıda bulunmuş. Neyse efendim, biz e, habere dönelim.
Politico Avrupa gazetesi Fransa mahreçli haberlerinde <coughs> Duralex'in Akkor fırınları İkinci Dünya Savaşı'nın sona erdiği yıldan beri Fransa'nın Orleans kenti yakınlarındaki Loire Nehri kıyılarında yanıyor. Ancak bu kış firmanın La Capelle Saint-Maxim'deki cam fabrikasının sessiz üretim hatlarında kimse bulunmayacak ve tek bir cam parçası bile üretilmeyecek. Fırının kendisi Nisan ayına kadar hazırda bekletme modunda. Çünkü onu tam kapasiteyle çalıştırmak için gereken gaz çok pahalı. Bu düşük sıcaklıklarda çalıştırıldığında hiçbir şey üretemez. Ancak tamamen kapatılırsa içindeki erimiş cam katılaşır ve ekipman, makineler yok olur. Düşünebiliyor musun? Şimdi bir cam üreticisi bir Fransız, cam üreticisi bir Fransız hem makineleri çalışır vaziyette tutuyor düşük seviyede, hem de bir tek bir cam parçası bile şey yapamıyor, üretemiyor. Niye? Şey pahalı. Durduramıyor da üretimi. Üretimi durdurduğu zaman o makinaların içerisindeki, ocakların içerisindeki cam katılaşacak ve bütün şeyleri, e, makineleri berbat edecek. Bu Fransa'da oluyor. Neden dolayı? Enerji pahalılığından dolayı. Şimdi geleceğiz. Duralex ve Pyrex markalarının sahibi La Maison Francaise Verde'nin başkanı Jose Luis Lula Lucuna fabrikanın yanındaki ofisinde otururken zor bir karar vermek zorunda kaldık. Teknik ve insani riskleri var. Ancak enerji tasarrufu yapmamızı sağlıyor diyor. Yani çalışmayan şeyde işte enerji tasarrufu. Bir tarafta üretim yapamıyorsun, bir tarafta çalıştırmak mecburiyetindesin. Nedir? Düşük seviyede çalıştırdığın için enerji tasarrufu yapıyormuşsun. Farkında olmasanız bile muhtemelen bir Duralex ürünü kullanmışsınızdır diyor. Yani bu Avrupa'da ünlü bir e, markaymış. Avrupa imalatının söylenmemiş bir zaferi. Sağlam cam bardakları her Fransız okul kantininde bulabilir ve tüm dünyaya ihraç edilir. Onları İngiltere'deki John Lewis mağazalarından, hatta New York'taki Momama'dan da satın alabilirsiniz. Bu firmanın ürettiği bardakları. Lelakunu fabrikanın Avrupa'daki geleceğinin güvende olduğunu, ancak bu kış mücadelesinin yüksek enerji fiyatları ve yüksek siyasetin çalıştığı Avrupa'nın asırlık üretim üssünü etkileyen daha derin bir krizin simgesi olduğunu söylüyor. iki bin yirmi ikide Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve hayati önem taşıyan gaz boru hatlarını kapatmasıyla rekor seviyelere ulaşan enerji maliyeti birçok imalat firmasının Avrupa'da kalmaları halinde rekabetçi kalamayacaklarını kalamayacak hale getirdi firmaları.
Aynı zamanda yeşil sanayi için büyük bir Amerikan sübvansiyon paketi, sözde bir müttefik olan A B D'nin işletmeleri Atlantik'in ötesine taşınmaya teşvik ettiğini gören A B yetkililerini şok etti. İşte Amerikan gazetesi bile ne diyor Atlantikçilere? Sözde müttefik. Amerika Birleşik Devletleri A B'nin sözde müttefiki diyor. Bunu bir Amerikan gazetesi diyor. <coughs> Şimdi devam edeceğiz. üç yüz altmış beş e, milyar euro Amerika'daki firmalara e, Amerikan şeyi destek veriyor. Enerji krizi endüstriyel üretimlerini beslemek için en fazla enerjiye ihtiyaç duyulan cam, kimyasallar, metaller, gübre, kağıt hamuru ve kağıt, seramik ve çimento gibi sektörler için özellikle şiddetli ve aralarında sekiz milyon kişi çalışıyor. Ancak hem Çin'den hem de artık giderek daha fazla korumacı olan A B D'den gelen sürekli büyüyen ekonomik rekabetle karşı karşıya kalan Avrupalı liderler kıtadaki tüm üretimi etkileyen bir sanayisiz, sanayisizleşme bulaşması konusunda açıkça uyarıda bulunuyorlar. Yani sanayisizleşme, bu bir hastalık. Sanayisi, sanayisizleşme hastalığı ki Avrupa liderleri bunun bulaşmasından oldukça korkuyorlar. Böylesine vahim bir sonucun ve bundan sosyal ve siyasal yansımaların önlenmesi iki bin yirmi üçte A B'nin gündeminin en üst sıralarına yükseldi. Avrupa İç Pazarından sorumlu komisyon üyesi Thierry Breton, personele gönderilen yeni yıl postasında Avrupa'nın küresel rekabet edebilirliğini arttırma çabalarını birinci olarak, birinci öncelik olarak belirlendi. Breton, Avrupa'da yüksek enerji fiyatları yurttaşlarımızı ve aynı zamanda tüm endüstriyel tedarik zincirlerini, küçük ve orta ölçekli firmalar etkilemeye devam edecek diye yazdı. Aynı zamanda Çin, A B D ve diğer ülkeler endüstriyel kapasitelerimizi çekmeye çalışıyor. Ancak şimdilik başarılı değiller diyor. İşte Çin ve A B D'nin arasına sıkışmış bir Avrupa Birliği. Daha önceki programlarımızda da söyledik. Yani insan doğdu işte, yani kendimden pay biçim. Önce benim işte köyüm, ilçem, vilayetim, ülkem. Ondan sonra komşular, komşunda, komşuda yangın varsa e, biz rahat oturamayız. Ama bu kıtada yaşıyoruz. Bu kıtada yaşıyoruz. Halen daha e, çoktan merhum olmuş A B değerleri için binlerce insan işte göç yollarında, denizlerde, orada, burada, botlarda, şuralarda, buralarda can veriyor. Sırf kapağı niye? Bir Avrupa Birliği ülkesine atmak için. Ve bu Avrupa Birliği Çin ve A B D'nin kıskacında kalmış. Bu Avrupa Birliği'nin sanayisi yok edilmeye çalışılıyor.
Breton'un e-postasında güçlü bir üretim temeli olmadan Avrupa'nın arz güvenliği, ihracat kabiliyeti ve istihdam yaratma riski altındadır diyor. Varoluş yok oluş krizi. Aralık ayı itibariyle Avrupa imalat sektörü, özellikle de kıtanın endüstriyel güç merkezi Almanya, kış enerji krizinin en kötü dönemini atlattı ve genel üretimde buna karşılık gelen bir düşüş olmaksızın gaz tüketimini yaklaşık yüzde on beş oranında azalttı. Ancak son düşüşlere rağmen gaz fiyatlarının hala önceki on yılın ortalama fiyatından yaklaşık altı kat ve A B D gibi rakip ülkelerden dört kattan fazla yüksek fiyatlı olması nedeniyle birçok kişi hala daha büyük firmaların operasyonlarını Avrupa dışına taşıyacağından korkuyor. Tabii sermayenin din imanı olmaz. Yani sermayenin din imanı para. Dolayısıyla e, Avrupa Birliği dışına taşıyacağından dahası küçük işletmeler ise tamamen kapanıyor. Esasında bu ta doksanlı yıllarda, ben Almanya'da bulunduğum yıllarda Alman firmaları dışarı kaçıyorlardı. Niye? yüzde elli dört gibi çok yüksek bir kurumlar vergisi vardı o zaman. Yani o kaçış bundan yirmi beş sene önce başlamıştı esasında Avrupa'da. Ve gittiler Çin'e yamandılar. Çin bunları e, kullandı. Çin dedi ki işte burayı yap. Bu makineyi yap. İyi yapalım, kaç paraya yaparsın? İşte üç paraya, beş paraya. Ama dedi Çin, yaptırırım sana onu, o işi sana yaptırırım ama onun teknolojisini de bana öğreteceksin. Aç gözlü Almanlar teknolojiyi kendi elleriyle Çin'e teslim etti. Joe Biden'ın üç yüz altmış dokuz milyar dolarlık enflasyon düşürme yasası tarafından yeşil bir sanayi devriminin itici gücü olarak Avrupa'nın uzun süredir el üstünde tutulan vizyonu karamsarlığı derinleştirerek ciddi şüpheye dönüştürdü. Yeşil teknolojilere verdiği devasa sübvansiyonlar ve Amerikan malı satın al. Yani eskiden bir ne, ne derdik? Bizim çocukluğumuzda şey vardı. Yerli malı Türk'ün yerli malı Türk'ün malı, her Türk onu kullanmalı diye böyle bir tekerleme söylerdir, söylerdik. Yani öğretmenler bunu bize böyle öğretirlerdi ve e, yerli malı kullanmayı teşvik ederlerdi. Şimdi Amerikan aynı şeyi yapıyor. Amerikan malı satın al. Slogan bu. Tabii Amerika'da şey değil. Yani şimdi geçen e, burada e, Amerika'dan gelmiş e, şeyde e, bir iş adamımızla e, konuştum. E, oradan yeni gelmişti. New York'ta dört, dört dükkandan birisi boşalmış. Boş.
O da kendini kurtarmak için işte biraz önce söylediğimiz gibi üç yüz altmış dokuz milyar dolarlık enflasyon düşürme yasası çıkartmış Amerika. Üst düzey bir Avrupa Komisyonu yetkilisi A B D ve Çin'in eylemleri göz önüne alındığında sanayisizleşme ve yatırımdan çekilmenin gerçek tehlikesini görüyoruz. Diyor ki görüyorlar yani. Görüyorlar, görüyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Görmeseniz ne olacak? Diyor ki görüyorsunuz. Bravo. İmalat işçilerini temsil eden IndustriAll Avrupa Sendikası Genel Sekreteri Luc Trankle, üretim kapasitesinin kaybedilmesi iş kaybı anlamına gelir ve bunun siyasi sonuçları olacağını söyledi. Trankle, ön cephedeki enerji yoğun endüstrilerden başlayarak Avrupa endüstrisinin varoluşsal bir krizle karşı karşıya olduğunu söylemizde, söylediğimizde abartmış olmuyoruz dedi. IndustriAll aynı varoluşsal tehdidin enerji ve yoğun sektördeki sekiz milyon işçi içinde geçerli olduğu konusunda uyardı. sekiz milyon işçi. Avrupa Komisyonu geçen ay yayınlanan yıllık iş gücü piyasası incelemesinde Avrupa Birliği'ndeki istihdam oranlarının savaşa rağmen güçlü kaldığını, Temmuz ve Ağustos ayında işsizliğin yüzde altıya düştüğünü söyledi. Ancak aynı zamanda devam eden yüksek enerji maliyetlerinin özellikle enerji yoğun imalat sektörlerinde olmak üzere A B D'deki, A B'deki, pardon Avrupa Birliği'ndeki işler için büyük bir risk oluşturduğunu oluşturduğu konusunda da uyarıda bulundu. Bir Avrupa Birliği ülkesinin ekonomi bakanı bunu henüz verilerde görmüyoruz ama bu gelecek için bir endişe, be, belki bu yıl olabilir dedi. Şimdiye kadar ölçek olarak oldukça küçük olmasına rağmen işler üzerindeki etkisi görülüyor. Aralık ayında Avrupa Yaşam ve Çalışma Koşullarını İyileştirme Vakfı Eurofound, Haziran ayında Romanya'nın Tulcea kentindeki bir alüminyum oksit üreticisindeki dört yüz kırk bir işten çıkarma da dahil olmak üzere iş kayıplarının bir listesini yayınladı. Eurofound, Avrupa Yaşam ve Çalışma Koşullarını iyilendirme, iyileştirme Vakfı'ymış. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar Slovakya'daki Ziar nad Hronam'daki bir fabrikada üç yüz, Polonya'daki bir seramik karof üreticisinde üç yüz elli kişi işten çıkartıldı. Örgüt enerji krizinin bloktaki istihdam üzerindeki etkisinin muhtemelen daha yeni başladığını söyledi. Trankla, Kuzey İngiltere'nin Brexit'i destekleyen eski imalat kentlerinde olduğu gibi Orta ve Doğu Avrupa'da hızla endüstriyel düşüşün krizin kalıcı bir mirası haline gelebilecek, Avrupa Birliği'ne karşı bir seçmen tepkisini körükleyebileceği konusunda uyardı. <coughs> Trincle siyasi sonuçlar var dedi. Tatminsizlik ve hayal kırıklığıyla gelişen hangi partiler kazanacak? Avrupa karşıtı bir ajandası veya aşırılık yanlısı bir gündemi olan parti. Peki onlar da neyi çözecek? Bu da ayrı mesele. Bu da ayrıca tartışılmalı. Yukarıdaki sözleri alıntılanan bakana göre hükümet yetkilileri şimdiden endişeli. Avrupa'da üretilmiştir. Yani Made in Avrupa. Ben çocukluğumda hatırlıyorum, bizim Mucur'daki kasaba pazarında şişman göbekli bir adam vardı. Boynunda affedersiniz don lastiği. O devirde şey, lastik bildiğimiz don lastiği. Avrupa lastik, Avrupa lastik diye bağırarak e, dolaşırdı. Yani şey yapardı. bin dokuz yüz altmışlı yılların e, işte Anadolu'daki bir kasabasına kadar girmişti Avrupa endüstrisinin ürünleri. Avrupa'nın üretim üssünü kurtarmak için koordineli Avrupa düzeyinde eylem çağrıları gibi işletmelerden gelen uyarıların sesi daha fazla yükseldi. Fransa şimdi kapsamlı yeni A B çapında Avrupa'da hazırlanmış bir strateji talep ediyor. Trancle, Ekim ayında on dokuzuncu yüzyılın ortalarından beri merkezi Ludwigshafen'da bulunan Alman kimya devi B A S F'ın Avrupa'daki faaliyetlerini kalıcı olarak küçültme kararının Avrupa'daki imalat sektöründe şok dalgalar yarattığını söyledi. Enerji yoğun sektörlerin ötesindeki daha geniş etki, Kasım ayında Volkswagen'in Avrupa'nın artık birçok alanda özellikle elektrik ve gaz maliyetleri söz konusu olduğunda maliyet açısından rekabetçi olmadığı konusunda uyardığını vurgulandı. Uyardığı vurgulandı. Bir otomotivden bir yaydan akış kıta genelinde on üç milyon istihdam sağlayan Avrupa'nın imalat tacının mücevheri olan sektör, otomotiv sektörü. Aralık ayında iki bin yirmi ikinin son günlerinde A B liderleri çağrıyı duyduklarında ısrar ettiler. Toplantı Avrupa endüstrisini vuran ikili enerji ve rekabet edebilirlik krizlerini ele almak için ilgili tüm ulusal araçları ve A B araçlarını seferber etmek amacıyla teklifleri hızla hazırlaması için Avrupa Komisyonu'na bir talimat verdi. Konu dokuz on Şubat'ta yapılması planlanan A B Liderler Zirvesi'ne yön verecek. Ancak ülkeler arasındaki ileriye dönük anlaşmazlıklar arasında bloğun hangi yolu izleyeceği belirsizliğini koruyor. A B'nin katı devlet yardımı kurallarını gevşetmek, yetkililerin başlıca ocak, odak noktası ve imalat sektörlerine yönelik A B mali desteği de düşünülüyor. Kıdemli komisyon yetkilisine göre kısa vadede hükümetlerin mevcut fonların, yani yeni nesil A B Covid kurtarma paketi ve bloğu Rus fosil yakıtlarından vazgeçirmek için Repower E U fonu ihtiyaç duyulan üretim yatırımlarını karşılayabileceği yollara bakması gerekiyor. Şimdiye kadar en büyük yanıtlar büyük ölçüde ulusal düzeyde olmuştur. Bloğun en büyük ekonomik gücü ve açık ara en büyük üretim merkezi olan Almanya, işletmeler ve konutlar için bir destek paketine iki yüz milyar euro ayırdı. Ve endüstriyel tüketicilerin gaz ve elektrik için ödediği fiyatları sınırlayacak. Fransa yeşil endüstrilerin yeniden yapılanmasını hızlandırmak için yeni bir tasaya, yasa tasarısı açıkladı. Almanya Maliye Bakanı Christian Lindner, F T için yakın tarihli bir yazıda Avrupa ve Almanya'nın bu krizi endüstriyel üretimde bir çöküş olmadan atlatabileceğine olan güvenini dile getirdi. Gördüğünüz gibi bütün Avrupalı yetkililer sendikacısından Avrupa Birliği yöneticilerine kadar ya da ülkelerin şeyleri bir bu krizi aşabiliriz, aşabiliriz şeklinde bir moral vermeye çalışmıyor, çalışıyorlar. Yani umarız bu gerçek düşünceleridir. Ancak diğerleri A B düzeyinde büyük bir müdahale olmaksızın Almanya'nın mali ateş gücüne sahip olmayan ülkelerin geride kalacağından korkuyor. Ekonomi Bakanı eşit oyun alanını korumak için ilkeler Avrupa düzeyinde kararlaştırılmalıdır dedi. Tartışmanın kış boyunca ve ilkbahara kadar devam etmesi muhtemeldir. Fransa'daki Duralex'te Nisan e, fırının yeniden ateşlenmesini ve cam üretilmesini sağlayacak yeni, daha uygun fiyatlı bir enerji sözleşmesiyle biraz soluklanma getirecek. Yani Nisan ayında daha uygun fiyatlı enerji bulursa o cam düşük rolantide çalışan cam fabrikası harekete geçecek. Şirket Başkanı Lacuna, şirketin enerji krizini atlatıp faaliyetlerine devam edebileceğinden emin. Yani başka ne yapacak ki? Yani Nisan ayında batacağını mı düşünecek? İşte bir herkes bir ümit arıyor. Fransa'da üretildiği ifadesinin şirket için duygusal bir marka olduğunu ve kolay kolay vazgeçilemeyeceğini söyledi. Ancak kıtadaki diğer pek çok kişi için Made in Europe markası hiç bu kadar şüpheye düşmemişti. Bir A B diplomatı A B sanayi politikasını hızlandırmazsa sektörümüz kan kaybediyor dedi. Yani sonuçta e, Avrupa malı, Made in Europa, Made in e, Germanya, Made in Fransa, Made in, bunların düşüşe geçtiği bir e, dönemden geçiyoruz, dönemi yaşıyoruz. Bu tehlike Doğu ve Orta Avrupa ülkeleri için daha büyük bir e, vaziyette. Umarız kısa sürede Avrupa Birliği aklını başına alır, Atlantik'ten medet ummaz, Çin'e teslim olmaz, kendi kıtasını e, kurtarmaya bakar. Bunu yaparken adil davranır.
Adaletli davranır. Romanya, Bulgaristan gibi ülkeleri dışlamaz. Kendi üyeleri arasında bir ayrım yapmaz ve işler normale biner. Avrupa endüstrisi de hayatını sürdürür diye ümit ederek, ümitten çok bir e, temenni ederek bugünkü programımızı burada noktalıyoruz. Yarın akşam saat on dokuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim. Herkese iyi akşamlar.